Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere mekanik klavye alırken nelere dikkat etmeliyiz veya hangi mekanik klavye türleri kimlere, nasıl insanlara hitap eder genel olarak, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bu konuda bir sürü video var YouTube'da. Hepsi temelde aynı şeyleri anlatıyor. Zaten birçok konuda da böyledir. Bir tane konu hakkında birçok YouTuber kendi yorumunu dile getirir veya kendi düşüncelerini şeye vurgular videoya. Ben de benzerini yapacağım. Şimdi bildiğiniz gibi ya da muhtemelen biliyorsunuzdur artık. Sıfırdan hani hiç konuyla ilgili bilginiz yokken direkt benim videomu izleyeceğinizi sanmıyorum. Ben de zaten çok bilgili biri sayılmam ama. Şimdi bu mekanik klavyeler diğer ucuz klavyelerin aksine elektronik değil, adı üstünde mekanikten, yani fiziksel güçten yararlanarak yapılır. Fiziksel güçten yararlanılarak yapılıyor ama bu sefer böyle yapılınca da daha pahalı oluyor. Yani elektronik dediğin pat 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 üretiyorsun, bitiyor. Fani makinalarla böyle kolayca yapılabiliyor. Bunların üretimi daha maliyetli, birazcık daha sanırım insanların gücüyle olan şeyler. Bir nebze de. Bunda da makine kullanılıyordur tabii ama yani şunun garantisini verebilirim. Elektronik klavyelerden daha kaliteli. Zaten birçok marka 50 milyon tuş ömrü falan garantisi verir ama elektronik klavyeler böyle bir şey veremez. Çünkü çok daha dandik. Yani maliyeti biliyorsunuz artık, devir ucuz maliyete bir şey üretme devri. Çin'de bir sürü elektronik klavye üretiliyor böyle pat pat pat. Maliyetten de kısılıyor. Bir maliyeti yok yani mekanik klavyeye nazaran. O yüzden mekanik klavyelerin yurt dışında da Türkiye'de de elektroniğe göre çok daha pahalıdır mekanikler. Şimdi burada gördüğünüz benim kendi oluşturduğum bir tablo var, internetten dandik görsellerle bulduğum. Burada size ikili sınıflandırmalar yaptım. En çok bilinen şeyi. Şimdi bu switch deniyor bunlara. Bunların her birine. Bunlar Cherry markası tarafından üretiliyor. Ve bu bir Alman markası. Mekanik klavyenin o hani switch'i, yani anahtarının üreticisi, dünyadaki en büyük üreticisi. Bu firma, yani Cherry firması renklendirmeler yapmış kendi anahtarlarına, yani switchlerine. Ve bu switchlerin renklerine göre biz anlıyoruz ki bazı özellikleri var. Bu özelliklerden mesela bahsedelim. Ben ikili sınıflandırıyorum bunları. Zaten çoğu insan da öyle yapar. Ama şu ikili sınıflandırmaya şöyle yatay yani. Kahverengiyle mavi benziyor. Kırmızıyla siyah benziyor. Yeşille beyaz benziyor. Ama şöyle değişik olaylar var. Yeşille mavi de benziyor mesela. Anlatacağım.
Şimdi genelde ben kahverengi kullanıyorum mesela bunu. Kahverengi ve mavi switchler daha çok ses çıkartır. Yani tak tak tak. O yüzden yazmayı seven, hani gürültülü ortamı sevenler tarafından tercih edilir. Ama mesela gece 2'de falan oyun oynuyorsanız, aileniz yakınlarınızda uyuyorsa, bir oda yanında ya da direkt kendi odanızda falan uyuyorsa, yani o gece hani ses çıkarmaması gerekiyorsa klavyenin, genellikle mekanik klavyeleri ses çıkarıyor diyebiliriz. Mesela mavi switch, kahverengi switch pek uymaz böyle durumlara göre. Özellikle de mavi hiç uymaz. Benim mesela en az sevdiğimden biri de mavi. Kahverengi kullanıyorum, maviye yakın gibi geliyor ama bu daha gereksiz bir ses çıkartıyor. Ya bununki katlanabilir, hani hoş gelebilir bir ses. Bununki öyle değil. Bu ses çıkarmak için yapılmış bir cihaz yani. Ya hani ses çıkarma, yani ses çıkarma düzeyleri daha fazla. O yüzden bu ikisi bir kademeye konulabilir. Daha çok yazı yazan insanlar için tercih edilir. Bunlarla oyun oynayamazsınız diye bir şey yok tabii ki de. Oynayabilirsiniz. Basma süresi tabii ki de daha kısa yani yine elektronik klavyelere göre. Kahverengi birazcık daha ses çıkartıyor. Bir de bunların bütün tuşlar, yani bütün switch renklerinin de bir basış hissi var. Yani basış hissi derken basma gücü. Bazısına az kuvvet uyguluyorsun, algılıyor. Bazısına çok kuvvet uygulaman gerekiyor. Anca algılıyor. Tabii çok da itmiyorsun klavyeyi yani ama fark edilebilir bir şekilde birazcık daha fazla güç uygulaman gerekiyor bazı switchleri aktif etmek için, yani bazı tuşlara basmak için. Bunlar genel olarak orta diyebiliriz ya da biraz, yani evet orta. Hani orta bir seviyede güç uygularsanız aktif oluyor kahverengi ve mavi. Dediğimiz gibi mavi daha çok ses çıkartıyor, kahverengi de ses çıkartıyor. Kırmızı ve siyah gelirsek bunlar daha çok oyuncular tarafından tercih ediliyor. İkisi de çok az ses çıkartıyor. Yani çok az da demeyeyim de yani elektroniğe göre kat kat fazla ama mesela kahverengi ve maviye göre daha az ses çıkartıyorlar. Ama kırmızı olan daha kolay basılıyor siyaha göre. O yüzden tercihinizi öyle yapıyorsunuz yani. Hani birisi, ikisi de ses çıkarmıyor ve bu daha az, daha kolay basılıyor. Tabi bunların gereksiz bir bilgi olacak ama tek tip var bir klavyede yani. Bir klavyede sadece mavi switch oluyor, anladınız? Onu söylemedim ama biliyorsunuz herhalde. Böyle ikisi de az ses çıkartıyor. Yeşille beyaza gelecek olursak bunlar daha da üst seviye katı basışa sahipler. Yani daha fazla bastırmanız gerekiyor tuşun algılanması için.
Onun dışında bunların da kendi hani ortak noktası daha fazla basmanız gerekiyor. O yüzden bunları iki şekilde ayırdım. Ama bunların arasındaki temel fark, yeşil olan çok ses çıkartıyor, beyaz olan sessiz. Ama ikisi de dediğim gibi daha zor basılıyor. Mesela bakın kırmızıya. Kırmızı o kadar hafif basılıyor. Bu çok daha fazla. Yani Newton üzerinden hesaplanıyor bu ve bağımsız firmalar hesaplıyor diye biliyorum. Hangi switch'in ne kadar kuvvet uygulanması gerektiğini. Genel olarak böyle. Ha, bu arada yeşil olan yine işte mavideki gibi çok ses çıkartıyor. Yeşil switch, mavi switch ile olan bağlantısını söylemiştim ilk başta. Bunların bağlantısı çıkardıkları sesten kaynaklanıyor. Yani aslında şöyle de bir benzerlik var. Bununla üstteki iki tanesi, yani kahverengi ve mavi ve yeşil çok ses çıkartıyor. Bununla beyaz olanda da ortadaki ikisi az ses çıkartıyor. Yani böyle de bir benzerlik var. Bunları nasıl getirebilirim denk bilemedim. O yüzden böyle yaptım. Temel olarak ikişer ikişer birbirleriyle ayırdım ama benzerlikleri farklı da olabiliyor. Yani işte dediğim gibi. <coughs> Son bir kez özet geçmek gerekirse kırmızıyla siyah ve beyaz az ses çıkartır. Mavi, kahverengi ve yeşil daha fazla ses çıkartır, hem de bayağı fazla. Mesela Logitech G710 Plus gibi klavyeler genelde kahverengi tercih ediyor. Ama Razer çoğunda. Razer'ın hatta başka bir şey yok. Razer klavyeler, o Black Widow Ultimate'lar falan, 2016 olsun, 2014 olsun. Hepsi mavi. Eskiden mavi kullanıyordu, sonra yeşil kullanmaya başladılar diye biliyorum. Yani ses manyağı. Sesten başka bir şeye pek yaradığını söyleyemem. Kahverengi de öyle işte takılıyor. O da ses çıkarmaya çalışıyor. SteelSeries gibi markalar da birazcık daha böyle kırmızı, işte siyah gibi tercih ediyorlar. Beyaza bir örneğim yok abi. Beyazın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hangi firma tarafından tercih ediliyor ben de bilmiyorum. Dediğim gibi hani Razer birazcık daha yeşil ve mavi, yani çok ses çıkarmasını tercih ediyor. Zaten hani mekanik klavyelerin, yani mekanik klavye yapan özelliklerinden biri de bu hani rengarenk olmaları diyebilirim. Aslında bir şeye yaramıyor. Bir yerden sonra sıkılıyorsunuzdur eminim. Ama alırken cezbedici geliyor insanlara. Bazılarına da sesleri cezbedici gelir, o yüzden yeşil, mavi ve kahverengiyi tercih ederler. Yok işte gece 2'de oyun oynayacağım ben, ailem duymasın diyorsanız beyaz, siyah ve kırmızıya da bakabilirsiniz. Böyle. Bir sorunuz olursa, yani ben çok da bilgili değilim ama cevaplayabilirsem cevaplarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.